Arkadaşlar merhabalar. En son biten projemiz için kısa bir yayın başlattık. Aracımız Balıkesir'den misafirimiz. Aracımız iki on sekiz iki bin yirmi bir model araçtır. Araçta yapılan işlemleri kısaca bahsedelim. Arka kısma kendi difüzörün üzerine kesim uygulaması yaptık sağ ve sol şekilde. doksanlık içi delikli model M karbon egzoz uçlarımız sağ ve sol şekilde. Arka krom borularımız, arkaya yassı vareximiz, ön, arka ve yanı sekiz milim krom flanşı. Şöyle uzaktan da gösterelim. Devam ediyoruz. Komple altmışlık krom borularımız. Devam ediyoruz. Şu kısma kendi orijinaline direkt flanşlama uygulaması yaptık. Rahatlıkla sökülüp takılabilmesi için. Şimdi güzel bir ses dinletelim, indirelim aracı. Araç üç silindir sıkıştırılmış motor olduğu için şu anlık arkayı bir ortaya kapattığı zaman ortaya ikinci varex'e koyulabilirdi ama arkada yassı da sesi büyük oranda kesiyor. Ama ilerleyen dönemlerde downpipe yazılıma girildiği zaman ikinci varex'i kesinlikle öneriyoruz. Arabanın rengi de maşallah diyelim, güzel. Hazır. Maestro.